Tadı eskisi gibi.
Yani tam boş verin ya eskiyi falan. Yani siz hep buraya demek geliyordunuz ha?
Küçükken burada oturuyorduk.
Ha tamam. Ha. Ya biz merak ettik yani. Ustamla ne işiniz var?
Eski bir mesele diyelim.
Ya söylesene ya, meraktan çatlıyoruz biz burada.
Şahin rahat bıraksana adamı artık.
Ama
Ya o kadar merak edilecek bir durum yok aslında. Eskiden burada oturuyorduk, sonra taşındık. Gittikten sonra da bu horoz şekerinin tadını hiçbir yerde bulamadım.
ha ben şimdi anlıyorum. Onun tarifini öğrenmek istiyorsun sen. Onun için geldin buraya. Hiç yani kusura bakma. Erol Taş Baba'nın özel tarifi bu. Asla vermeyiz ha. Pef olursun yoksa.
Ben Sami Usta'yı görsem yeter. Ona hem bir teşekkür borçluyum hem de bir emaneti var bende.
Ya işte tamam ben de onu diyorum da. Heh.
Sami geldi mi? Ya da Sami'ye soran birileri oldu mu?
Yok da işte doktor bey geldi Sami Usta için işte burada kendisi.
Aa, hoş geldiniz. Ay, ben sizin bu kadar erken gelebileceğinizi düşünmemiştim. Hemen Şahin'cim, muhallebi ver, bir şeyler ver, çay ver doktor beye. Hadi hadi.
Doktor beye ne istiyorsunuz, başka bir şey vereyim mi? İkinci horoz ha?
Şahin, ben tepsiyi götürüyorum.
Ha?
Babam gelince söylersin. Kınaya gidiyorum, tamam mı?
Tamam tamam çüz.
Sibel Hanım hoş geldiniz.
Ay doktor beyciğim, yani durumu hiç iyi değil. Hele son dönemlerde iyice fenalaştı.
Niye? Nesi var ki?
Unutuyor, bizi unutuyor. Ne söylediğini biliyor, ne de yaptığı şeyi biliyor.
Canım benim ya. O kadar yaşlandı mı?
Ay hiç sormayın doktor bey. Yani öyle garip şeyler yapıyor ki evde. Bazen böyle yemeğe fazladan fazladan unutup unutup tuz atıyor. Bazen böyle beni aç bıraktınız diye böyle olaylar çıkartıyor. İşte ilaçlarını vermeye çalışıyoruz, ilaçlarını almıyor. Ya ben korkuyorum vallahi, yani torununa bir şey yapacak diye korkuyorum doktor bey.
Demek durum o kadar vahim.
Ya şimdi hastaneden gelsinler. Siz kendi böyle gözünüzle görün, kendi kararınızı verin yani.
Bilseydim daha önceden gelirdim. Ya belki bir faydam dokunurdu.
Ay doktor beyciğim, yani siz Sami'yi böyle ikna edin, bana en büyük faydanız o olur. Hastalığı kabul etmiyor.
Ya.
Hah, geldiler.
Gel. Ya benim güzel.
Sami, bakmadı doktor bana. Yaşlıyım diye bakmadı. Ne olur baksaydı ben orada nasıl dururum kaç saat öyle ayakta. Baksa ne olur idi sanki.
Tamam işte ama ben dedim anacığım sana, demedim mi?
Ha, ben yaşlıyım onun için bakmadı bana.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şahin. Sen anam hemen açık yukarı çık hadi.
Ya halamlarda kına var usta. Elvan'ım oraya gitti, babaannemi de bekliyorlar.
Yok, hiçbir yere gitmesin şimdi. İlk önce siz bakın, ondan sonra gitsin, olur mu?
Teyze rahatsızsa tabii bakarım ama burada olmaz.
Burada olmazsa siz alıp götürün tabii ki, orada bakın.
Yok, hiçbir yere gitmesin. Şimdi o eve gitsin.
Eve gitsin. Şey yapmasın.
Aa, yok eve gitmeyeceğim ben komşuma gideceğim kınaya. Hem orada yemek verirler bana.
İyi tamam. Nereye gitmek istiyorsan sen oraya git tamam. Gel gel.
Tamam tamam hadi.
Merhaba Sami Usta.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Eşin anlattı biraz. Çok geçmiş olsun.
Yani sağ ol da. Sen ne yaptın Sibel?
Doktor bey yaşlı hizmetlerinden geliyor Sami'cim.
Ha, neden?
Anneni bakım evine götürmek için geldi doktor bey.
Bakım evi mi? Neden? Ben bakamıyorum mu anneme? Ben bakamıyorum mu anneme? Allah Allah, ne demekmiş? Hiçbir yere götüremez kimseyi. Ben kendim bakarım anneme.
Sami'cim,
Allah Allah, tamam uzatma. Ben bakarım.
Sami'cim bir dinler misin doktor beyi lütfen ilk önce?
Ben dinlemem doktor moktor. Tamam ben anamı hiç kimseye veremem. Hadi başka kapıya.
Sami Usta dur. Ben kimseyi götürmeye gelmedim. Sen hatırlamadın beni.
Ya?
Çok üzüldüm hasta olduğuna.
Hasta mı? Ben hasta falan değilim ya. Ben doktora gözlerimi kontrol etmeye gittim.
Dediğiniz gibi kabul de etmiyor hasta olduğunu.
İyi de hasta olan Sami değil ki.
Kim?
Ha. Verdin mi emaneti ustaya?
Emanet mi? Ne emaneti?
Ha? Şey, ya usta sana dedim ya, doktor bey dün de geldi, seni sordu falan diye. İşte doktor bey emanet, işte bu.
Aa!
Ha?
Aa, siz o musunuz? Aa, ben de kayınvalidem için geldiniz zannetmiştim.
Yok, ben Sami Usta için gelmiştim.
Evet, usta. Hatırladın mı? Kim?
Yok be, hatırlamadım ki.
Ha, biz de hatırlamadık.
Çok normal. O zaman 8-9 yaşlarındaydım. Buraya gelir hep horoz şekerlerden alırdım. Çoğu zaman param olmazdı. Canım isterdi. Ben de kimse yokken gizlice girer, alır kaçardım.
Ha.
Hakkını helal et Sami Usta.
Yok be, helal edecek bir şey yok. Çocukmuşuz. Olur biter. Ne olacak? O zaman sen önemli değil. Çocuksun o zaman. Olur böyle şeyler.
Birçok kez görmüştün ama görmezlikten gelmiştin. Ben de çocuk aklımda seni kandırdığımı sanmıştım. Ama sonradan çok pişman oldum tabii. Şimdi de helallik almaya geldim.
Ya, helal olsun. Helal edilecek de hiçbir şey yok ortada. Çocukmuşsun, canın çekmiş, yapmışsın. Önemli değil.
Bir de bu zarf. Borcum.
Borcu mu?
Evet.
Yok be ya, ne borcu? Öyle şey olur mu? Esas eşeklik bende. Ben sana onu ikram etmemişim o zaman. Ondan al dememişim sana ben.
Yok, çok da ikram ettin. Kabul et bunu.
Olmaz öyle şey.
Olur olur.
Ya olmaz. Al o paranı hadi.
Olur ya. Olur. Büyümüş, doktor olmuş. Ben de çok üzüldüm yani, ağlayacağım şimdi. Doktor olmuşsun, helal olsun sana. Olur.
O.
Borcu yemiş içmiş adam.
Ya. Allah Allah. Olmaz. Öyle şey olmaz. Tamam. Helal hoş olsun.
Olur usta olur.
Olmaz öyle şey. Allah Allah. Ama benim şekerlerden. Ha, onu yedikçe zekası açıldı. O zeka açılınca da hemencik doktor oldu. O benden. Yani benim şekerlerdendir o. Ha.
Şekerlerden mi bilmem ama okuyup doktor olmamda büyük emeğin var usta. Evde soba yanmazdı. Ben de gelir burada ders çalışırdım. Çünkü burası sıcak olurdu. Ben sıcak olur diye otururdum. Sen de ben ders çalışıyorum diye kapatmazdın dükkanı.
Tamam ya. Allah, önemli değil. Ağlatacağım şimdi seni de beni burada. <clears throat> Önemli değil. Boş ver. Okuyup adam olmuşsun ya. Önemli olanı.
Hiç aklımdan çıkmadın usta. O zamanlar söyleyememiştim tabii şeker çaldığımı ama şimdi artık borcumu ödemeye geldim.
Ya, ne borcu ya Allah Allah. Ne kadar güzel okuyup doktor olmuş işte. Bundan daha büyük şey olur mu? Senin doktor olmanda benim azıcık bir faydam olduysa o da benim için gurur. Ne demek ya öyle şey olmaz. Heh.
Evet ya.
Ben bunu vermezsem içim rahat etmez.
<laughs>
Sen al bunu.
Yok öyle şey olmaz.
Evet, içimiz rahat etmez.
Olur, al bunu.
Bunu alalım biz. Alalım neden? Çünkü doktor olmuş, borcu var. O kadar yemiş, içmiş, horoz var bir de.
Allah. Boş boş konuşuyorsun gene.
Alalım.
İyi tamam o zaman. Madem öyle.
Aldım.
De al sen de bunu. O zaman sen de bunu al. Ha. Madem öyle sen de bunu.
Ben ne yapacağım bu kadar şekeri Sami Usta?
Ne yapacaksın? Ha. Yok orada çocuklar oturuyor. Onlara ver. Onları sevindir. Belki onların içinden de birkaç tane senin gibi doktor olur çıkar. Memlekette faydası olur. Biz de seviniriz.
Tamam, ben de bunları çocuklara veriyorum.
Ha.
Hoşça kalın.
Hadi çiz çiz. <laughs>
Ha.
Ya.